Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Don't Starve olan aa, yüz elli bir gün kaldı. yedi yüz elli birinci günde yani ki kalır. Axır ki nədir? Don't Starve olan mini serimiz, yəni ki güzel bir oyun. Size biraz tanıdım. Ee, birkaç da birkaç gün e, gün derken yani ki əsl hayatta oynadım. Yani ki birinde başlar başlamaz öldüm. Nasıl öldüm? Sonra domuzlara gittim öldüm. Sonra şöyle bir kodunu alayım. Evet. Şöyle bir e, bir üçüncü günde öldüm domuzlar yüzünden. Sonra özümün yüzünden korumam zaten yok idi. Onda bilmiyordum Don't Starve'ını arkadaşlar. Sonra şöyle bataklıktan kollar çıkan şöyle uzunlukta e, onları öldüm. Onları bilmiyordum. Birdenbire çıkıyordu dediğim gibi arkadaşlar. Sonra ahırda e, o da beşinci günde öldüm. Sonra dokuzuncu günde canavarlar yüzünden öldüm. Dediğim gibi arkadaşlar bilmiyordum. Bu sefer sonra gittim gittim yirminci günde. yirminci günde kıştan dolayı televizleri yedim yedim. Ahırda öldüm. Sonra gittim e, bir yine yirmi beşinci günde yirmi beşinci günde de canım e, yok. Daha yirmi beşinci günde de e, bufalolar gedib tıraş edəndə təzədən e, var idi paltar pulturum. Tıraş edəndə axşama qaldım deyənə onda öldüm. Bir də yüz altıncı gündə bumerangda öldüm. Bumerangı nasıl ediyorlar, yani ki nasıl tutuyorlar onu bilmemiştim. Taş onu bilirdim ya. yüz altıncı gündə koskoca yüz altıncı gün. Şunlar arkadaşlar e, şunları görmeyin. Şimdi şunu silək de. Küfür. E, karakterler yani ki belki şeyler açmışız. Hmm. What's'tan hiçbir şey yapmayak. Start diyek. Şu da on iki bölümlü video olsun arkadaşlar. İsterseniz şöyle şu video, e, kamera düzelteyim de yani ki her yere görün. Evet arkadaşlar. yirmi, e, akşam gün, saat e, kaçın ortasında ya, saat yedide zaten çekiyorum da. Hmm. Şu ne ya? Şu yaratık ne? Onu bilmiyordum. Yani ki biraz tanıdım onu. Ee, sizinle göre şöyle düzelteyim. Tam kompütür göresiniz. Yani sizinle beraber kaçıncı günde öleceğim? Kaçıncı günde ne yapacağım? Şöyle bla bla bla. Uuu, akşamları diyor bir şeyler bulsan iyi olur. Yani şu kökü alalım. Şöyle kapatıdan başlasak. Nerede her şeyi gördüğünüz şeyi toplayın. Yani o Canavar mı? Yani kurt adamı okşuyor da. Yok. Yaxşı kurt adam değilsin. Ne gördüğünüz şeyleri toplayın. Sonra şuradan crafting table. Şöyle şu options'tan. Ayda arkadaşlar. Bir dakika. Ya. Şunu düzelteyim de geleyim arkadaşlar. Sıra bak. Ne yaptım ne ettim gene aynı şeyde dayandı. Şuradan şöyle e, şuradan zaten baltadı, kazmadı yapabiliyoruz. Şöyle göre kaçıncı günde öleceğiz. Şunu güzel. Oo, ilk kelebeğimiz. İyiymiş. Bence ilk defa kelebek tutuyorum hayatımda. Hmm, ilk kelebeğimiz oldu. Yiyebiliyoruz. Hmm, pişirebiliyoruz mu? Onu bilmiyorum. Şimdi e, yirminci günde falan kış gelmişti. Banda. Ben de yani şimdi bir tane şey var. Şu dovşanları tutmamız lazım. Çünkü kışta tərəvəzlər gec pişirdi yani. Gec gec olurdu yani pişirneydi. Oyun dondu. Oyun dondu. Oyun F P S. Ya arkadaşlar şunu çıkar. Evet, geri döndüm. Evet neydi? Ee, yirminci günde falan demiştim. Öldüm Kavalca'da. Ha bir de şunlar e, bir şeyler geç yetişir kışta. Mesela şunu götürdünüz üç dört güne yetişir. Yani çok pis oluyor. üç dört beş güne de falan yani. O yüzden şimdi ateş yapmamız için şey lazım. Şimdi bir yere məskunlaşacağız ama şu hele şeyden kısıtlı olan kam, e, confight'tan fight ne axırcında. Şimdi şunları götürelim de. Şu seed. Seed'den de bir şeyler ekmek oluyor. Şunu da geciktim şu seed'de. Diyesen gördüğünüz arkadaşlar. Şu donuzu öldürürüz inşallah. Çünkü şu domuzun skiniydi, skiniydi de diyesen. Onlardan papaqdan zatdan düzəltmək oluyor. Bəlkə tapa bilmədik, bilmədiksə e, şu skinlərdən oluyor yani. Onlardan tapa bilmədiksə şu arkadaşı öldüreceğiz. Ee, görünüyor mu? Şöyle, ha, evet görünüyor. Şöyle şu yollara kurmak istiyorum. Çünkü yollarda tez gidiyor. Sonra Together Don't Starve var. Ee, oynamak istemişim ama e, yüklemeyi nasıl onu bilmemişim. O yüzden yükleyip ve oynamamışım. Şöyle Şurada bir iz gördüm o yüzden. Axır ki arkadaşlar, dediğim kimi xəritəzə da açarız. Ee, sizinle ne yaparız ne ederiz? Bir şeyler ee, ya ıh ıhlıya. Axır ki ee, aa şurada taş var. Şu taşı da götürelim. Oo. Oo, oo, şuna bulaşmıyoruz arkadaşlar. Şuna bu bulaştı, e, bulaştığınız anda sizi keser yani. Hele biz balaca vaxt deyir deyənə, yəni ki zəif izləyənə şunları eləyəməm. Şu daşı qırmaq istəyirəm, daşı qıraram. Ee, birinci gündə bəlkə sonlandırdım. Aa, şura iyiymiş. Yani şura qurabilirim. İnşallah ama biraz xəritəcə. Şöyle yoldan gidelim. Gördüğünüz gibi yolda nasıl? Uuu. Şöyle balta yapıp ağaç keselim arkadaşlar. Ve çiçekleri toplayın, toprak yapabiliyorsunuz. Ha, evet. Ben daha on tane ya da çürüdüp mesela bir şeyler götürüp besleyebilirsiniz. Şu sapanlardı. Hmm, sonra neler ya. Vesaire kimi şeyler. Ha, hmm, o böğürt kendi nedir? Onları da yetiştirebilirsiniz sanki. Şöyle hmm, götürelim şunları. Ve ooo yes, istediğim şeylerden taptım. Arkadaşlar ne taptım? Çünkü hammer yapıyorsunuz. Ha, evet, şundan yapıyorsunuz. Şunlarla gelip şunları kırdığınız zaman şurada skinler götürüyor ve e, skinler götürüyorsunuz. Ve şurada şunu basalım, uzaklaştıralım da elim görsendi sanki. Evet, görsendi, hiçbir şey olmaz. Ve öldüğünüz zaman şu stone'da doğuluyorsunuz. Yani iyi bir şey. Yani ki, e, birinci günde taptık. Şansımız. İnşallah yüzüncü kimi, yüzüncü güne kimi gelelim de. İnşallah. Şu ne taş? Aa, ruh yeri. Yes. Şunlar şurada. Ayda food yeri yok. Ee, şurada ne diyelim, o soyducularda soyducularda oluyor ya hmm, materyal bir şey içinde. Sen kıranda sökəndə ya da oyuncaq maşınların içinde olur ya yaşıl renkte. Bak onun başka rengi, yaşıl rengi, ondan tapıyoruz ve soyuducunu yapıyoruz. Soyuducu da iyi bir şey. Sen şunu üç günde mesela için çürümüyor mu? Onu beş altıncı güne kimi sağ, e, sağ yapıyor. Yani ki çürüttürmüyor. O da iyi bir şey.
Sonra şu ağaçları yandırıp kömür əldə eləyelim və hmm, şurada ha, kömür əldə eləyelim və şu kömürdən də bumerangdır. <coughs> ee, ya sonra neydi? Yadımdan çıxdı. Şöyle akşam oluyor, şu ağaçlar yerine kuralım da. Bunu besleyelim. İki tane besleyelim. Sonra kışta uzun yer çok oluyor. Yani ki şu yer e, çok oluyor. Şu yerde çok oluyor. Gün azalıyor. Sonra kışta hayatta kalamazsak öldük biz. Yani ki onun durumlarına bakın. Yazın durumlarına bakın. Şöyle bir arkadaş demişti de yok bir şeylere bakırdım nasıl nasıl ölürüz. Ee, canavar kurtlardan ölürüz. Together'a bakmıştım. Onda da elə belə. Sonra bir tane göbələyi pişir, pişirmədən kırmızı renkli göbələyi yiyerek ölüyorduk. Sonra o şu donuzlar var ya, indi gördüğünüz donuzlar. Onları onlarla kapışan, kapışanda ölüyoruz. Sonra kan e, ne ölüyoruz? Şu canavarlarda ölüyoruz. Şu uzun kuyruk çıkan şeyden ölüyoruz. Sonra neden ölüyoruz ya? Vesaire. Yani neden seviyoruz? Şöyle <laughs> yapalım. En xoşladığım bak yani ki ooo it is da. Ama xoşladığım bak şu. Peki mesela odunu kırıyoruz ya. Onda şu balta yerine kazma yapıyoruz. Kazmayla kırıyoruz. O yani iyi bir durum ya. Hoşuma geldi o. Şuraları açarıq bu günləri. Şuralara hiç gitmiyor. Bunları buralara açarıq. Yani ki şöyle bir durum görelim inşallah. Sabaha kısmetse. Şöyle on üç dakikalık bir video olacak. E, e, şöyle gidelim de. on üç dakikalık video olacak. Uuu, ruh yerleri buraya kadar geliyormuş. Daha neler? Ayda yemeklerimizi pişirtmedik. Gide pişirdik. Yadımızdan çıktı ya arkadaşlar. Özür diliyorum bunun için. Şöyle biraz besleyek de iki tane. Özür diliyorum ya arkadaşlar. Yadımdan çıkmıştı. Kusura bakmazsınız sanki. Şöyle şu kepeneği kızartma olursa onu da kızartak. Yok, onu da ye. altmış, yetmiş bir idi, az oldu. Hiçbir şey olmaz.
Yiyelim ve ham ham ham. Bir tane yiyelim. Şey, ham ham ham. Kazma elimizde gidelim. Hmm, şurada benzinimiz düşüyor ama ooo altın, yeah. Altınlarda da şuradan şunlardan bir şeylerden yapıyoruz. Ee, şöyle iyi. Şunu kızılla mı kırıyoruz hiç onu da bilmiyorum ama görseniyor mu? Evet. Kızılla mı kırıyoruz? Neyle kırıyoruz?